Bıraksınlar ya. Ellerim bomboş, yüreğimde bir sızı. Onun niye buraya geldiği de belli. Onun Sema olmasa buraya gelir miydi sorusu da belli cevabı. Gelmezdi çünkü o Sema olmadan bir hiç. Sevgi sormuş benim niye yazdığını falan, hani sebebini merak ettiği için Tuğba'ya. Tuğba şöyle bir cevap vermiş. İkinizi de yakın görüyordum. Dostluğumdan dolayı Pınar ablayı yazdım. Senin en yakın arkadaşın bile seni dostluğundan dolayı artı bire çıkarıyorsa bu kadar seni yazan 6 kişiye sen neyin hesabını soruyorsun? Bana bunun cevabını versin o zaman. 6 kişiyi neye göre sorguluyorsun?
Arkadaşlar olay belli oldu. Ayşe tehdit olarak gördüğü, sadece bu arada performans olarak değil,
Lafını geçiremediği,
Evet, lafını geçiremediği.
aynı zamanda
performans olarak görmediği kişiyi şu anda hedef almış.
çünkü
Neden? Çünkü sözünü geçiremiyor.
sözünü geçiremediği, kontrol edemediği, maşası yapamayacağı kişiler otomatikman kurtulmak istediği kişiler.
Evet.
Artı Ayşe, Yusuf'la Batuhan 2 saniye bile yanından ayrılmasını istiyor. Yusuf zaten
Evet.
Volkan da, Volkan da.
gönüllü, onun kuyruğu oldu.
Volkan abi de.
Ben kimsenin yaveri değilim. Kimseden de korkum yok. Zaten bana yaver diyemezsin. Yaver diyemezsin bana. Ayşe'ye de lider diyemezsin. Kızın bir liderliği yok.
Ama Batuhan öyle bir tip değil. Batuhan bireysel hareket edecek bir tip.
Evet.
O muhabbet etmek istediği herkesle eder.
Evet.
Kimse de ona şunu yaz bunu yaz şeklinde de bir şey yazdıramaz. Onu da kontrol edemez ama dışarıda Batuhan'ın da nasıl bir gücü olduğunu bildiği için de zaten onunla barışmak için elinden geleni yaptı.
Geleni yap.
Yalakalık yaptı. Değer veriyorum ben sana Batuhan, neden benden uzaklaşıyorsun diye ağlama zırlama modlarına da girdi.
Bizim bu çocukla konuşmadığımız zamanlar da oldu, konuştuğumuz zamanlar da oldu. Ama bu ne başarıya göre değişti ne de başarısızlığa göre.
Bizim aramızda olan bizim aramızda ama insanların hissettiğini bilemem tabii. Yani aramızın birazcık bozuk olduğu kesin diye buraya geldim.
Ayşe,
Ya burada bir hafta daha kalmak için yapmayacakları
abi
Evet,
şey yok ya.
Sevgi'nin
Bu kadar
gerçekten.
yaptığı şeye bakar mısın zaten?
düşmeyin ya.
Bak, Sevgiyle Melih'in beni yazmasını ben çok normal buluyorum.
Yazık.
Sevgi bu işi, çeteyi organize eden kişi zaten olmaz.
Hı hı.
Bu arada kim takar onu zaten yani hiç kimse onu dinlemez.
Onu aynen.
Öyle bir gücü yok.
Maşa.
Maşa ve maşa olduğunun da farkında da olmayan bir maşa. En kötüsü yani.
Bence farkında.
Çok tutulduğum şey ne biliyor musun? Bunu Sevgi'ye de gidip şimdi soracağım zaten. Sormayı unuttum. Sizin Ayşe, sen ve Senem oradaki muhabbette Ayşe'nin Sevgi'nin kesin gitmesi, hani Sevgi'nin gitmesi gerekiyor bu hafta dedikten sonra siz bunu orada söyledikten sonra ateş başında Sevgi'nin sadece susması.
İki isim yazdım bu zamana kadar konseyde ve iki ismi de performansına bakarak yazdım demiştim. Ama dün ben performansın dışında karakterine baktım. Ama görüyorum ki onda oturmuş bir karakter yok. Çok üzgünüm.
El ayarına bakıyorum bilmem neye bakıyorum diyor ya Ayşe de Sevgi için. Suda boğulmazsa, gelebilirse bir bak bakalım el ayarı nasılmış bilmem neymiş.
Ele yaramı.
Karşısındakiler.
Niye kendisi antrenör müymüş? El ayarına bakıyormuş. O mu karar veriyormuş bunlara?
Ha, yani.
Yapma. Senin düşündüğün hesabı ben çoktan düşündüm. Eşittir'i koydum, yazdım. Ayşe. Sakın söyleme Ayşe'yi.
Yapma. Çünkü Ayşe genel performansta birinci. İlk karşılaşacağın kişi Ayşe olmayabilir. Ama kurtulamazsın o potadan. Çünkü biz de bir isim yazacağız. Ben de bir isim yazacağım. İster misin Almeda ile yarışmayı?
Atıştan başka hiçbir şey yok. Parkurda desen yok, güç oyunlarında desen yok, tutma oyunlarında desen yok.
Evet. Abi sen bir senedir atış çalışıp buraya gelmişsin. Halka atamıyorsun mesela, anladın mı daha?
Yani şu sembol tutma oyununda bile yoksun, yeteneğin yok. Kalkıp da bunu mu değerlendiriyor seni, bir öğrencisi olarak mı belirlemiş?
Bak Ayşe'nin
Atışları bazen iyi. Hani bir ortanın bir tık üstünde diye kendini burada şey mi zannediyor antrenör mü?
koyunun olmadığı yerde keçi Abdurrahman Çelebi derler.
Ben onu anlamıyorum ya. Kusura bakmasın.
Nefise'nin olmadığı, Nagihan'ın olmadığı, geçen seneki iyi başka yarışmacıların olmadığı ortamda %60-70 bandındaki atışlarıyla ben en iyiyim modunda takılıyor.
Aynen.
O da Serenay'la Göksu'yla oynayarak zaten.
Evet.
Pardon. Ebe illallah derler insana. Ben best of'larda Zeynep'ler, Göksu'lar, işte ne bileyim Serenaylarla mı yarıştım?
Ah benim ayağımda ameliyat vardı. Dur ben oynamayayım. Aa ne güzel ya. Erkek dokunulmazlığında Pınar Hanım yaydı kendini, oturdu bench'te. Bizim anamız ağladı. Hatırlarsınız bayrak oyunu, ilk bayrak oyunu. Biz mücadelemizi sergiledik. Pardon, sergilemedik ona göre. Biz bir içiz. Kalkmışsın üstüne burada ben seçim yapmak istiyorum dedin. Ertesi gün niye oynadın? Ya ayağın ameliyatlı, çok sorunlar var ayağında yani. Niye oynadın? Hadi geçtim onu. Problem büyük, rapor aldın. Ya daha dün niye oynadın koştur koştur suyun içinde?
Ama yalvarıyor girmemek için.
Kaç kere yalvardı. İsmail olayında da öyle, tutma oyununda da ben kendi sağlığımı düşünmek zorundayım, ben kendimi zora sokamam diyen insan.
Şimdi bana diyor, evet ben kendimi zorlamayacağım.
Takımı mı düşünüyorsun sen şu anda?
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Evet arka bacağım.
Çok uğraşmayacağım.
Kendimi sakatlayamam, ilerisini düşünüyorum diyen kişi ben miydim yani?
O zaman bu kadın niye kendini düşünmesin ki? Bu kadın zaten buraya sakat gelmiş yani, anladın mı?
Dilşah ne diyorsunuz?
Ben gidip
Gelelim Dilşah'a. Geldiğim günden beri.
ilk geldiği günden bahsedeyim mi?
Ördek yavrusu gibi arkama abla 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 diye takılmadı mı?
Yemin et, evet. Evet. Evet.
Aileni seçemezsin ama yalakalık yapacaklarını seçebilirsin. Öyle mi Dilşah? Hadi bakalım. Benim bu kıza bugüne kadar iyilikten başka neyim dokundu? Hiçbir şeyim. Ama dışarıda dayak yiyen köpeğin başını okşayınca ilk elini ısırdığı kişi de sen oluyormuşsun. Bunu da görmüş olduk. Senin gibi dost olacağına ayı postunun içinde uyu kara kışta daha iyi yani.
Dost dedi.
Sen bana öyle bir kazık mı attın? Kendine de kurt falan deme. Fareli köyün kavalcısı Ayşe. Peşine takılan dört fare Yusuf.
Dilşah, Sevgi, Volkan. Hadi bakalım. Volkan hele şok. Bana dün gelmiş böyle yapıyor. Kimi yazacaksın? Ben Sevgi'yi yazacağım.
O iyi polisi oynuyor.
Bu göz kontağı kuramıyor benimle şu anda.
Ya gerçekten. Evet.
Volkan sen beni mi yazdın dedim. Evet ama dur açıklama yapayım dedi. Dur dedim, hiçbir açıklama yapmayı istemiyorum. Çünkü herkes gelsin o zaman konuşalım. Aa yok ben yatacağım zaten, girmeyeceğim ben o konuşmaya falan. O kadar uykun vardıysa neden konu bittikten sonra Yusuf'un Ayşe'nin gene takılıp da gidip de orada bir mi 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 konuşuyorsun?
Sen uyu. Volkan abi hala uyuyor yemin ederim. Bu adam Survivor bitecek, en son kış uykusundan uyandıracağız bunu.
Volkan abi sen bir seni uyandırırım. Ayı mıyım ben?
Aa, bu çıkışını dün gece de yapsaydım Volkan.
Aa!
<laughs> Oldu. Öptüm. Hadi 3 yıldız görüşürüz. Sana yok, sana yok. Bak elini kaldırdı. <laughs> Yarın tekrar kadın dokunulmazlığı olur. Sen elenmezsin. Tekrar seni yazacağım. Tekrar seni yazacağım. Gidene kadar seni yazacağım. Ve gideceksin, göreceğim. Gittiğini de göreceğim. Ton balığı nerede?
Onu açmayalım dediler ya. Ama bence açalım.
Kesinlikle açalım ya. Kesinlikle soralım.
Bence de açalım.
Ton balığını açıyoruz. Açalım. Okey. Orası da okey dedi.
Getireyim mi o zaman?
Açalım. Bence açalım. Abi neyi atlatıyoruz gözünü seveyim. Atlanacak bir şey yok artık. Yiyelim.
O kadar yemeği kim yiyecek ya?
Oy.
Ton balığını da yiyelim diyorsunuz da zaten balık var.
Sen kendikini ayır.
Ton balığı açıldığı zaman konserve bozulan bir şey.
Tamam, oylama yapalım. Pınar yemek istemiyor ton balığını. Yemek istemeyen başka var mı?
Ben yiyeceğim.
Ne oldu? Yalnızsın. Yalnızsın. Anladın? Senin hiç arkadaşın olmayacak Survivor'da.